Sevgili arkadaşlar, bazı garip durumlar bir çiftin kafasında sorular uyandırabilir. Böyle bir soru şudur: neden beni görmezden geliyor? Bazı kadınlar tahmin edilemez olabilir. Bir an size sevgi dolu bakışlar atabilir ve ardından kızgınlıkla bakabilirler. Ancak davranış değişikliği kasıtlı değildir. Arkasında muhtemelen bir sebep vardır. Partnerinizin sizi görmezden geldiğini ve nedenini açıklamadığını varsayalım. Bunu çözmen ve özür dilemen gerekecek. Yok sayılmanın çeşitli nedenlerini ve bunları düzeltmek için neler yapmanız gerektiğini anlatacağım bu videoda. Bir kadının eşini görmezden gelmeyi seçmesinin birkaç nedeni olabilir. Evet, en yaygın nedenlere gelecek olursak. 1. İlk adımı sizin atmanızı beklemekten sıkıldı. Onunla her zaman gece geç saatlerde bile sohbet ediyorsun. Çünkü ondan hoşlanıyorsun. Ancak ona çıkma teklif edemeyecek kadar gerginsin. Senden hoşlanıyorsa sabırlı olacaktır. Ama ona çıkma teklif etme belirtisi göstermezsen seninle temasa geçme sıklığını azaltacaktır. Çünkü senin bir adım atmanı beklemenin bir anlamı olmadığını düşünecektir. 2. Ona karışık sinyaller veriyorsunuz. Onunla davranışlarınız tutarlı olmadığında kafası karışmış hissedebilir. Seni yanlış anladığını ve gerçekten ilgilenmediğini düşünebilir ve seninle herhangi bir teması kesebilir. 3. Seninle ilgilenmiyor. Belki de seninle bir arkadaş ya da meslektaş olarak konuşmaya başladığında kibar davranıyordu. Muhtemelen bunu bir ilgi işareti olarak aldınız ve fazla dahil oldunuz. İlgisizliğini belli etmek ve yanlış sinyaller vermekten kaçındığı için de sizi görmezden geliyor olabilir. 4. Çok muhtaç davranıyorsun. Birkaç haftalık sohbet ve etkileşimden sonra mutluluğunuzu ona bağlıyorsunuz. Onun sevgisine, ilgisine ve zamanına ihtiyacınız var. Aşırı bağımlı ve muhtaç bir doğaya sahipseniz bu onu ertelemiş olmalı. Ve şimdi sizden uzak durmayı tercih ediyor olabilir. 5. İlişki hakkında düşünmek için daha fazla zamana ihtiyacı var. İlişkinizi resmileştirmeyi önerdikten sonra sizi görmezden gelmeye başlıyorsa, muhtemelen bu soruyu çok erken sormuşsunuzdur. Senden hoşlanıyor olabilir ama henüz sana bağlanacak kadar değil. Ona biraz zaman tanımalısınız. Henüz hazır olmadığı, kendini hazır hissetmediği bir şeyi yaptırmak için onu zorlamamalısınız. İlişki uzmanları şöyle diyor. 2 aylık bir flörtten sonra o kişiyle bağlılık ve münhasırlık konusunda konuşmak sosyal olarak kabul edilebilir. 6. Canı sıkılıyor. Bir araya geldiğinizde onu size geri dönmesini sağlayan bir heyecan, bir telaş vardı.
Ama bu heyecan bitti ve muhtemelen senden sıkılmaya başladı. Artık onun hayatına ekleyebileceğiniz herhangi bir şey kalmadığını düşünüyor. 7. Sorumluluklarını yönetmekle çok meşgul. Evde ve işte yükümlülüklerini yerine getirmek için zorlu bir savaş veriyor. Böyle bir durumda da sizinle etkileşime girecek zamanı yok. Ayrıca işte ve evde bir krizle uğraşıyor olabilir. Kendini daha iyi hissetmeden önce belki biraz boşluk istiyor olabilir. 8. Onu kızdırdın. Onunla kavga etmiş veya tartışmış olabilirsin. Onu incitecek bir şey yapmış ya da söylemiş olabilirsin. Bazı kadınlar incindiğinde kendini kapatır, blok olur. Neyin yanlış gittiğini anlayıp özür dileyene kadar sessiz muamele göreceksin. 9. Muhtemelen başka biriyle görüşüyor. Genelde sorular şöyle oluyor. Sık sık çevrim içi mesaj atıyorum. Görüldü ama bana cevap yazmıyor. Eğer öyleyse başka biriyle görüşmeye başlamış olabilir. Belki daha ilginç biriyle tanışmış olabilir. Acı ama seninle konuşmak yerine onunla konuşmayı tercih ediyor olabilir. 10. Onu güvensiz hissettiriyorsun. İlişkinizde güvenlik arıyorsa ve siz bunu iyi bir şekilde sağlayamıyorsanız sizi uzaklaştırıyor ve güvencenizi bekliyor olabilir. Ona olan hislerini duymaya ihtiyacı var. 11. Artık sana karşı hisleri yok. Belki de sana aşık olmuştur. Bir zamanlar senden hoşlanıyor da olabilir. Ve artık senin için eskisi gibi hissetmiyor. Duygularındaki değişikliği de nasıl ileteceğini bilmiyor. Ve mesajı alacağınızı da umarak mesafesini koruyor. Burada size hızlı bir ipucu vermek istiyorum. Bir kadının gerçekten sizinle ciddi olup olmadığını anlamak istiyorsanız onu arkadaşlarınızla tanıştırın. Nasıl tepki verdiklerini görün. Arkadaşların senin etrafında nasıl davrandığını anlayabilir. Ve gerçekten senden hoşlanıp hoşlanmadığını bile arkadaşların anlayabilir. 12. Oyun oynuyor. Bazı kadınlar, aslında birçoğu, erkeklerin peşinden koşturmasına bayılır. Takip ve ilgiden hoşlanırlar. Seni görmezden gelerek kafanı karıştırmaya çalışıyor. Bu yüzden neden eskisi gibi konuşmadığını öğrenmek için onu arıyorsun. Hayatında biraz dramadan hoşlanıyor olabilir. Ve seni görmezden gelmek ona bunu kazandırıyor. Peki seni görmezden geldiğinde ne yapmalısın? Size kendisi söylemedikçe aklından ne geçtiğini tahmin edemezsiniz. Ancak durum hakkında bir şeyler yapabilir ve bunu düzeltmeye çalışabilirsiniz. İşte aklınızda bulundurmanız gerekenler. Yapılması ve yapılmaması gerekenler. 1. Seninle konuşması için onu rahatsız etme. Onu geri istiyorsan Asla peşinden koşma ya da seninle konuşması için onu rahatsız etme hatasına düşme. Bu sizi muhtaç ve çaresiz gösterir. Bu da bazı kadınların ters yöne koşmasına neden olur. Sakin olun ve o size tek başına gelene kadar bekleyin. 2. Çifte mesaj atmaktan kaçının. Son zamanlarda yanıtları az ve kısa olabilir. Ancak bir keresinde yanıtı hızlı olduğunda ve ayrıntılı olduğunda acele etmeyin ve heyecanlanarak ona uzun mesajlar göndermekten kaçının. Eskisi gibi davranmaya başlamak için acele etmek yerine her şeyin normale binmesini beklemelisin. Ona biraz zaman ve alan tanıyın. Sizinle olan ilişkisini düşünüyor ya da geçici bir sorunla uğraşıyor olabilir. Ne olursa olsun onun kafasını boşaltmasına ve seninle eskisi gibi konuşması için ihtiyaç duyduğu zamanı ve alanı vermelisin. Burada dikkate alınması gereken nokta, ona alan vermek hızlı karar vermeyi teşvik eder. Bu zamanı kendinize bakmak, aileniz ve arkadaşlarınızla kaliteli bir zaman geçirmek için kullanmalısınız. 4. Ona karşı sabırlı olun. Eşinizin, partnerinizin, sevgilinizin ani davranış değişikliği sizi incitebilir. Ona karşı da kaba davranarak bu incitici duruma misilleme yapmak isteyebilirsiniz. Orada durmalısınız çünkü bu onarılmaz bir hasara neden olacaktır. Daha sonrasında da telafisi mümkün olmayan hatalar yapabileceğiniz için pişmanlık duyabilirsiniz. Bunun yerine size geri dönebilmesi için ona karşı anlayışlı olmalısınız. 5. Özür dilemekten kaçının. İkinizin arasını normale döndürmek için umutsuz bir girişimde neyi yanlış yapıp yapmadığınızı bilmediğiniz halde özür dilemeye çalışmanız sizi daha zora sokacaktır. Bir kadını kazanmak için kendinize olan saygınızı kaybetmeyin. Tamam, yanlış bir şey yaptığınızı eğer fark ediyorsanız vakit kaybetmeden özür dileyin. Ama bunu öbür türlü sadece barışmak için yapmayın. Emin olmadığınız konuda özür dilemeyin. 6. Her zamanki haliniz olun. Hiç şüphesiz onun davranışlarından son derece incinmiş olmalısın. Ama neden surat asıyorsun? Yollarınız kesişirse normal davranın. Seni ne kadar etkilediğini görmesine izin verme. Kendine ait bir hayatın olduğunu ve onsuz da mutlu olabileceğini ona göstermelisin. Ve en önemlisi diyebilirim 7. Başka kadınlarla flörtleşmeye başlamayın. Sırf onun ilgisini çekmek ve onu kıskandırmak için başka kadınlarla flört etme isteği duyabilirsin. Diyelim ki bu yaptığın işe yaradı ve sana geri döndü.
Kalıcı olabileceğinin de garantisi yok. Bir dahaki sefere seninle ilgili hiçbir şekilde ciddi düşünceler beslemeyecektir. Evet, sıkça sorulan sorulara gelecek olursak, sizi görmezden gelen bir kadını nasıl cezbedersiniz? Gözlerinde görünmediğin için seni görmezden geliyor olabilir. O yüzden büyük bir hamle yapmayı dene. Onun seni fark etmesini sağla. Göze çarpmanın ve fark edilmenin en büyük kuralı da o insanla sık sık karşılaşmaktır. Eğer sizi sürekli olarak görmezden geliyorsa, ilerlemelerinizden bunalmış olabilir. Böyle bir durumda da onu çekmek için yapacağınız tek şey bağlantınızı düşünmesi için ona alan vermeniz gerekir. İkinci soru şu oluyor. Bir kadın ne kadar bir süre görmezden gelebilir? Saatlerden günlere, hatta sonsuza kadar. Bu neden görmezden geldiğine bağlı olarak değişebilir. Gerçekten meşgul olabilir, seninle ilgilenmiyor olabilir veya sorunları vardır. Ancak paniğe kapılmayın, onu uzaklaştıracak hareketlerde bulunmayın. Örneğin mesaj bombardımanı, ona yine alan yaratmalısınız. Eğer size karşı hisleri varsa o size ulaşacaktır. Bu çok sık yaşanabilir arkadaşlar. Eğer sizi görmezden geliyorsa kendinize yönelik çalışmalar yapmalısınız. Sporunuzu yapmalısınız. Eğer bir evcil hayvan besliyorsanız onunla ilgilenmelisiniz. Kendinize yeni hobiler edinmelisiniz. Bir süre dikkatinizi ondan uzaklaştırmalısınız. Hepinize teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.